Yepyeni bir bölümden herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi malum benzin fiyatları otuz liraya dayanınca Burgman'ı rafa kaldırdık arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi artık elektrikli motosikletimizle yola devam ediyoruz. Şahlanan ekonomimiz başımızda inanılmaz derecede über ekonomik bilgisiyle bizleri yöneten e, bu muhteşem adam sağ olsun. E, bizleri bunlara muhtaç etti. E, tek iyi yanı fosil yakıttan herhalde bu über zekalı arkadaş sayesinde çok hızlı bir şekilde kurtulacağız anlamına geliyor. Ya işin aslında şimdi şöyle bir şey var. Yani e, uzun zamandır da videosunu çekmeyi düşünüyorum. Şu güneş panelleri üzerine bildiğiniz gibi pek çok arkadaş benim güneş enerji sistemlerimi kullandığını biliyor. Yani ben elektriği neredeyse e, hiç para ödemiyorum arkadaşlar, öyle söyleyeyim. E, yaklaşık bir altı ay kadar önce dükkanıma e, güneş enerji sistemi kurdum. Bakın kurdurmadım, kurdum arkadaşlar. Yani o yüzden dedim ya, elli C C bir motosiklet vardı biliyorsunuz. Genelde böyle paket servis ya da şehir içinde kullandığım. Ya abi almayın, ciddi diyorum, elli C C motosiklet almayın. Ya şöyle bir saçmalık olabilir mi ya? Abi şey, e, benim BurgMAN dört yüzde aynı yakıyor, hatta BurgMAN dört yüzden birazcık daha fazla yaktığını söyleyebilirim. Yaklaşık üç buçuk litre bir deposu var. Arkadaşlar ben daha yetmiş kilometreden fazla o motosiklette yol gidemedim. Şu anda da onun deposu yüz on lira gibi bir fiyata doluyor. Yani o yüzdendir ki o Allah'ın cezası aleti sattım. Ee, gördüğünüz gibi R K S'nin E-Cargo isimli e, motosikletini aldım. Yani e-bisiklet diye geçiyor ya da e-motosiklet diye mi geçiyor artık siz ne derseniz deyin. E, iki bin watt gücünde bu arkadaş. E, on iki volt yirmi amperlik akülerden tam altı adet var. E, kendim direkt açtım jel akü ve Huawei üretimi aküler arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi soran arkadaşlar için öncelikle şunu baştan söyleyeyim. Bu bölümde ne konuşacağız? Bu bölümde tabii ki e, bu tarz bisikletleri binerken nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Özellikle akü sağlığı için. Ya bakın bunlar gerçekten de çok önemli bilgiler. Çünkü gerçekten de yani biliyorsunuz zaten aküler üzerinde bayağı bir benim çalışmalarım, ıvır zıvırlarım oldu.
Yani e, gerçekten de değerlendireceğinizi düşünüyorum. Çünkü e, bu dediğim şekilde kullanıp da yaklaşık e, beş altı senedir hala aynı akülerle devam eden arkadaşlarım var etrafımda arkadaşlar. Ama ondan önce size şundan bahsedeyim. Bakın motosiklet şu anda elli sekiz kilometrede ve e, gördüğünüz gibi elli üç, elli dört falan, yani bu şeylerde hız yapabiliyor. Daha fazla da hız yapabilir arkadaşlar. Çünkü ben yüz kiloya yakınım ki şu anda yüz kilo olmuşumdur. Çünkü hani ekipmanlarla falan kullanıyorum bu motosikleti. Ya bu arada motosiklet diyorum buna da, haberiniz olsun. Yani e, dediğim gibi eğer hafifseniz altmış dört kilometre hıza kadar bu arkadaş müsaade ediyor. Ki yaklaşık e, altmış iki kiloluk olan arkadaşım bindiğinde o da altmış altmış bir kilometre hızlara çıkabildi. Yani herhangi bir problem yok. Gerçekten de e, gücünün hakkını veriyor. Onu baştan söyleyeyim. Zaten üç tane modu var bunun. Gördüğünüz üzere üç, ben genelde üçüncü modda kullanıyorum. Ama akü sağlığınız için birinci modda kullanmanız daha iyi. Ama onda da yanılmıyorsam, e, hatta şöyle biri alayım bakın. E, direkt gücünden kaybetti ve hızı düşmeye başladı. Birinci modda şöyle bakayım. Evet arkadaşlar, otuz dokuz kilometre hızda kaldı. Şimdi ikinci moda aldığımda güç birazcık daha arttı. kırk iki kilometre hıza çıktı. Üçüncü moda aldığımda şöyle. Ya zaten direkt şeyden etkileniyorsunuz. Yani çekişi ıvır zıvırı hemen değişiyor arkadaşlar. Yani onu da baştan söyleyeyim. Ya üçüncü modda zaten boşa aldığınız zaman ben, e, tek şeyde denedim. Dediğim gibi yani altmış dört kilometre hıza geldiğinde kesiciye giriyor. Benim gibi böyle küçük bir şehirde yaşıyorsanız, böyle şehirler arası yolculuk yapacaksanız, e, bence yeterli arkadaşlar. Ama İstanbul için, e, aynı şeyi pek söyleyemeyebilirim. Çünkü İstanbul gerçekten de büyük, büyük bir şehir. Ama bu arkadaşın şöyle bir avantajı var. E, yaklaşık altmış kilometre menzili sunuyor arkadaşlar. Aküleri gerçekten de çok büyük. Zaten o yüzden de bayağı da bir ağır bu sevimli arkadaş. Bu arada gerçekten görüntüsü çok güzel ya. Ee, özellikle tekerleri ben şeye benzettim. Bu Citroen'in e, jant tasarımına benzettim. Ö-, e, Renault'da falan kullanan, e, modelleri de var.
Ve e, kesinlikle motor sesi bile duymuyorsunuz. Size öyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani motor sesi bile yok bu arkadaşta. Abi bir yönden de çok tehlikeli. Çünkü diğer e, elektrikli bisikletlerde böyle gaza bastığınızda böyle vuuu diye bir tuhaf bir ses çıkar. Ama bunda öyle bir şey yok. Yani haberiniz olsun. Beni şaşırtan diğer bir özel özellik ise farları gerçekten çok başarılı arkadaşlar. Yani motosikletten neredeyse hiçbir farkı yok desem yeridir. Aydınlatma sistemi bu arada tamamen led. Bilginiz olsun. İşte gönül isterdi ki şunların lastik boyutlarını birazcık daha e, büyük yapsalar tadından yenmezmiş. Motosiklette şey var arkadaşlar, yani motor koruma sistemi var. Eğer aşırı derecede zorlarsanız veya belli bir ısının üzerine çıkarsa e, motosiklet kendini kapatıyor. Bu arada motosiklette sırt dayama desteği de var ve hayvanimsi bir bagaja sahip arkadaşlar. E, biliyorsunuz benim için bagaj olmazsa olmaz. Yani zaten dikkat etmişsinizdir, herkes otomatikman hemen bakıyor arkadaşlar. Tabii şimdi ben Aydın Denizli yoluna çıktım. E ne yapacağız? Kenardan ilerlemek zorundayız. Çünkü burası oldukça işlek bir yol arkadaşlar. Bu arada gittiğim mesafe tam yirmi kilometre arkadaşlar. Ee, büyük bir ihtimal video açıklamasına da eklerim. Ne kadar zamanda bu yolu kat ettiğimi. Zaten matematiksel hesap yaptığımızda yaklaşık yirmi beş dakika, hadi ışıklarla beraber yarım saat süreceğini tahmin ediyorum ben. Ama dediğim gibi yani konfor çok iyi arkadaşlar ya. Hani ben böyle bir şey görmedim. Bu arada en güzel yanı hani böyle takırtı tukurtu bilmem ne ıvır zıvır şeyleri yok. Sırt yaslama desteği sayesinde ya inanılmaz bir konfor sunuyor ya. Hani yok böyle bir şey ya. Bakın size şunu çok rahat söyleyeyim. P C X'ten falan çok ama çok daha konforlu bir alet bu. O kadarını söyleyeyim size ya. Zaten titreşim yok, sıfır. Titreşim sıfır arkadaşlar. Sanki böyle yağın üzerinde gidiyormuşsunuz gibi ya. Hani mükemmel bir şey ya. Yani şu anda ortalama elli kilometre falan bir hızla gidiyorum. Zaten e, gazı da son şeyi açmadım arkadaşlar. Yani beni çok hoşuma gitti. Çok tatlı bir, bir göstergesi var zaten. Burada da görüyorsunuz.
Göstergede herhangi bir şekilde bir tuş yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Sadece e, kullanmış olduğunuz e, zımbırtılarla ilgili hani e, sinyaldir, lambadır, uzun, kısa, yani onların şeyleri var, ışıkları var arkadaşlar. E, onların geri dönüşünü alıyorsunuz. Onun dışında başka hiçbir şey yok. E, arka kampana fren, ön disk fren arkadaşlar. E, şöyle söyleyeyim, benim diğer elli C C'lik motosikletimden frenleri çok ama çok daha iyi. O kadarını söyleyeyim ben. Ya benim çok hoşuma gitti. E, güç konusunda da sıkıntı yaşamayın arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, yirmi derecelik açıdaki yani eğimli bir yokuştan bile ben çok ama çok rahat bir şekilde çıkabildim. Beni o inanılmaz şaşırttı. Bu yokuştan misal şeyle çıkamamıştım ben. elli C C'lik motosikletle hani bırakın yokuş çıkmayı, daha başında üç metre gitmeden hızımı aldığım halde bakın tak diye kalıyordu yani. Ve şey yapıyor zaten, motosiklet istop ediyordu. Çünkü artık benzin hava karışımını herhalde ayarlayamıyordu arkadaş. Yani ondan. Onun dışında yani görüyor musunuz bilmiyorum ama hayvanimsi bir şey var. Yani ön tarafta bir boşluk var. Buraya büyük bir bidonu, bakın su bidonundan falan bahsetmiyorum. Büyük bir bidonu çok rahat sığdırabilirsiniz. Keza aynı şekilde ön tarafta çok büyük bir sepet var. Yani öyle söyleyeyim size. Aynı şekilde motosikletin arkasında da çok büyük bir yer var. Zaten e, modelin ismi kargo olduğu için e, yük taşıması için üretildiğini anlıyorsunuz arkadaşlar. Yani ben burada durmayacağım çünkü benim burada durmam bayağı tehlikeli olur arkadaşlar. Yani onun dışında ne söyleyebilirim? Ee, diğer teknik özelliklerine gelebilecek olursak arkadaşlar en güzel yanı dahili alarmı var. Mükemmel bir ses çıkarıyor. Yani şöyle söyleyeyim, beş yüz metre öteden duyulur. Hem çok tiz bir sesi var hem de çok yüksek bir sesi var. Yani öyle söyleyeyim size. Ee, onun dışında şaşıracaksınız ama anahtarsız çalıştırma var arkadaşlar. Bakın anahtar falan takılı değil. Ee, tabii gidonu kilitlemek için gene anahtarı sokup gidonu kilitlemeniz gerekebiliyor. Bu çok hoş. Ee, kumandanın üzerinde dört fonksiyon var. Motosikleti uzaktan açıp kapatma, alarmı açma ve motosikleti hem ve e, alarmı kapatma butonu var. Bir de uyarı ikaz e, düğmesi var arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size.
Ya şu anda bu motosiklete en uzun yoluma çıktım. Onu da söyleyeyim mi? İnanılmaz keyifli ya. Benim çok hoşuma gitti arkadaşlar ya. Hani elektrikli genelde böyle motosiklet karşı birazcık ön yargılıydım. Yani ama ve lakin benim çok hoşuma gitti ya. Ve gördüğünüz gibi çok da kıvrak. Ya bir de benim şey dikkatimi çekti. Misal ben bugün bunun üzerine yirmi beş kiloluk şu ön sepet, sepete alet çantası koydum. Yani şey şaşırttı beni. Yani hiçbir şekilde motosikletin dengesi veyahut da gidonu kullanmanızdaki dengedeki sorunu falan ben hiçbir şekilde yaşamadım. Onu baştan söyleyeyim. Örneğin şurada şey var arkadaşlar, U S B girişi var. Ee, telefonunuzu veyahut da navigasyonunuzu artık ne varsa bağlayıp şarj edebiliyorsunuz. Bu benim çok hoşuma gitti aynı şekilde. Motosikletin ağırlığı iki yüz kilo arkadaşlar. Dediğim gibi çünkü içerisinde çok fazla akü var. Yani ondan mütevellit e, haliyle biraz ağır bir arkadaş ama dediğim gibi mükemmel bir denge sağlıyor. Çünkü akülerin hepsi şurada sıralandığı için çok ama çok konforlu bir şey veriyor size ya. Yani mesela şu anda siz fark ediyor musunuz bilmiyorum ama çok fazla rüzgar var arkadaşlar. Ama bende her en ufak bir savrulma, ıvır zıvır falan yok. Onu da söyleyeyim. Ya dediğim gibi benim çok ama çok hoşuma gitti bu alet ya. Ama şöyle bir saçmalık var. Abi ya motosiklet bunu ben alalı yaklaşık üç gün falan oldu arkadaşlar. Ya aga üç günde bir aletin fiyatı yedi bin liraya yakın nasıl artar ya? Ya çıldırmamak elde değil ya. Ya şöyle söyleyeyim, ben bunu arkadaş yani tanıdık olduğu için ki birazcık da reklam, e, reklamını falan da yaparsın bulunduğum şehirde diye. Ee, normal satış fiyatı o zaman için on sekiz bin beş yüz liraydı. Ben on yedi bin beş yüz liraya neredeyse geliş fiyatına verdi bana. Abi işte bugün e, yaklaşık motosikleti sattıktan sonra bir on üç bin beş yüz lirasını zaten vermiştim. Bugün geri kalan kısmı vermeye gittim işte. Vallahi abi dedi tam zamanında aldı. Ne oldu dedim. Abi zam geldi dedi. Ya dedim yani şaşırmadım. Ya bu arada şunun hesabını da söyleyeceğim arkadaşlar. Misal bu yolu ben BurgMAN dört yüzde gittiğimde motosiklet artık yani bir lira yakıyordu düz hesap. Ee, yani bu yolun kırk kilometre falan biraz şehir içinde gidip geliyorum, geziyorum. Yani neredeyse düz hesap elli liraydı arkadaşlar. Şu anda bunu sıfır lirayla, evet yanlış duymadınız, sıfır lirayla hallediyorum arkadaşlar. Yani beş kuruş ee, masraf etmeden.
Yani öyle çok da şey değil. Hani sandığımdan fazla uzun sürmedi. Yani yolun yarısından çoğunu gittim. Üçte birlik bir kısım falan geldi. Bakın motosikletin ağırlığını şuradan anlayabilirsiniz. Yanından tırlar geçtiği halde böyle bir yalpalama falan yok yani. Öyle söyleyeyim size. Ha bu arada unutmadan e, jantlar da çelik arkadaşlar. Plastik kalitesi benim hoşuma gitti. Diğer elektrikli bisikletlerle falan motosikletlerle ilgisi alakası yok. Onu baştan söyleyeyim. Ee, hoşuma gitmeyen yerleri var. Yani her şeyi çözüyorlar. Abi şu montaj olayını hala çözemediler ya. Şu montaj olayı niye bu kadar safsaklıyorlar anlamıyorum ya. Yani misal ben bunu aldığımda yaşadığım birkaç sorun vardı. Gidonda bir boşluk vardı. Herhalde tam sıkmamışlar e, vidaları. Diğer bir sorun ise gidon kilidi çalışmıyordu. Yani bunlar falan hepsi halledildi arkadaşlar. Ee, birkaç plastik aksam böyle sanki yerine tam oturmamış gibiydi. Onları da çözdü. Yani şey yok yani benim şey hoşuma gitti. Yani böyle en ufak bir yerinden böyle hani çukurdan geçerken bile bir takırtı tukurtu falan hiçbir şey yok arkadaşlar. Süper ya. Ya bakın burası benzin ve dizeli çok uyguna veriyor. Ha, gördüğünüz gibi ama fiyat böyle işte. Biz, bizim gibi küçük şehirlerde ulaşım masraflarını üzerlerine ekliyorlar arkadaşlar. Yani misal Yeni Pazar'da yirmi dokuz yirmi dokuz buçuk civarında bir şey mazotla benzinlerdeyiz. Ha öyle söyleyeyim size. Ya şöyle söyleyeyim, şu aleti mutlaka bir şekilde deneyin. Yani almayı düşünmeseniz bile değer arkadaşlar. Ya benim çok hoşuma gitti. Ee, neyse devam edelim. Şimdi aynalar küçük gibi gözükebilir arkadaşlar. Çok küçük. Ama abi çok iyi gösteriyor ya. Ya çok, çok tuhaf. Ama çok iyi gösteriyor. Misal ben omzumu görmüyorum. Şu anda arkamdaki iki şeride gelen tırı, ki tır şu anda benden yüz yüz elli metre uzaklıkta. Abi çok rahat görebiliyorum ya. Mükemmel bir şey. Aynı şekilde sağ tarafta, yani bilmiyorum kamera açısını bile düzgün ayarlamadım. Ama görebiliyor musunuz bilmiyorum yani. Abi mükemmel bir şey ya. Ya ben şaşırdım yani, ciddi diyorum, hani tamam Çin malı bir bayağı bir önyargıyla aldım ama. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle hızımızı birazcık arttıralım olmazsa.
Yani onun dışında e, ne söyleyebilirim size? Alt bagajı hatırı sayılır derecede büyük arkadaşlar. Bunun kocaman bir tane şarj aleti var. O koca şarj aleti oraya giriyor. Onun dışında eldivendir bilmem nedir böyle ufak tefek evraklarınızla falan sokabiliyorsunuz. Yani bayağı böyle derinlemesine doğru inen bir e, şey var yani, bir bagajı var. O olayı çok iyi düşünmüşler. Çünkü mesela şarj aletini ben yanıma aldım. Yani olur da acil bir şeyde ihtiyaç olursa en azından şarja marza falan takar geçerim yani, öyle söyleyeyim size. Onun dışında ne var? Ee, misal çoğu kişi dikkat etmez ama abi dışarıda böyle sallanan sinyal ledleri falan yok. Yani kırmanıza imkan yok. Ve yani göstergesi de çok iyi. Yani çok net bir şekilde belirtiyor arkadaşlar sizi. Yani görünür olmanızı sağlıyor. Yani böyle ucuna böyle dandini bir şey falan koymamışlar. Onu da söyleyeyim. Ee, şurada iki tane göz var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Hadi sağ taraftaki çok şey değil ama sol taraftakine falan böyle telefon falan konulabiliyor. Ben her zamanki gibi olmazsa olmaz bir tane e, şey aldım. Telefon tutucumu aldım arkadaşlar. Motosiklete ilk komut verdiğiniz zaman motosiklet gitmiyor arkadaşlar. Şurada görüyor musunuz bilmiyorum ama bir ready tuşu var. Buna basmanız gerekiyor arkadaşlar. Bastıktan sonra motosiklet e, harekete geçiyor. Haberiniz olsun. Örneğin şu anda bu yol hafif eğimli bir yol. Yani gizli eğim dediğimiz bir şey var. Gördüğünüz gibi kırk kilometre hıza kadar falan düştü. kırk bir oldu. Abi şaka gibi ya. Şu fiyatlara bakın ya. Evet. Önde ve arkada amortisör sistemi var. Bilginiz olsun. Yani böyle düz bir şey yapıp geçmemişler. O hoşuma gitti. Kornası bana biraz yetersiz geldi. Hatta şöyle basayım. Yani ne kadar duydun? Aslında şu anda biraz aslında fazla çıktı ya. Demek ki sesinin biraz açılması gerekiyormuş arkadaşlar. Ee, tahminimce gaz elektronik arkadaşlar. Çünkü böyle bir gaz teli çekme şeysi yok. Bir zorlama olayı falan yok. Bilginiz olsun. Şurada ne işe yaradığını çözemediğim bir kırmızı düğme var. Arkadaşlar hız yapıyor ama ne ekipman var ne bir şey var.
Bundan önce aslında ben bir tane bir motovlog çektim. Ama dedim yet, şimdi şey yapmayayım dedim. Yani yayınlamayayım dedim. Bayağı saydım sövdürdüm. Yani arkadaşlar hiç iyi gitmiyoruz ya. Ekonomi harbi çok kötü ya. Abi her gün bir şeye zam gelir mi ya? Neyse artık siyaset miyaset konuşmayacağım ya. Hani ne hali varsa görsün bu ülke. Başka da bir şey demiyorum. Şimdi motosikletin incelemesi gelecek arkadaşlar. Merak etmeyin. Ama birazcık hani kullanmak istiyorum ne problem falan var diye. Bir de gördüğünüz gibi gazdan elinizi çektiğiniz zaman yavaşlama olayı çok şey yani böyle zıbam diye motor kompresyonu falan olmadığı için ya bayağı bir ilerletiyor kendisini. Bir problem olmuyor, teşkil etmiyor. Ama şöyle söyleyeyim yani hiç belli olmaz. Yani ilerleyen yıllarda ciddi ciddi ben elektrikli bir motosiklet düşünmeye başladım. Neyse şey zaten yol bitti. Ya gördüğünüz gibi geldim arkadaşlar. Yeni pazarın çıkışında videoyu başlattım. Yani şu anda geldim. Yani yirmi kilometrelik yolu bitirdim. Size sadece şunu söyleyeyim. Bu tarz eş, cihazlar kullandığınız zaman arkadaşlar pilini yüzde otuzun altına düşürmeyin. Pilini yüzde otuzun altına düşürdüğünüz zaman çok fazla yüke biniyor bu arkadaş. Ve akünün ömründen ömür alıyorsunuz. Yani normalde misal uykunuzu almışsınız, dinlenmişsiniz. elli kilogram yükü kaldırırsınız. Yani hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Ama aynı insan belli bir süre o yükü kaldırdıktan sonra yorgunsa, yeterince uykuyu alamamışsa elli kilogram yükü kaldırır ama ne olur? Ya ya bir yerinde fıtık meydana gelir ya bir yerini sakatlar. Yani akü de aynı bu şekildedir. Aklınızda bulunsun. Yani misal ben bu yolu yaptıktan sonra büyük bir ihtimal bir de gideceğim bu yolu. Aküm yarıya falan, yarının bir tık altına düşecek. Yani ben hemen bunu şarja takacağım. Ya bu arada şarj süresi teknik e, dokümanlarda şey demiş arkadaşlar. E, yaklaşık dört saat falan ama ben dört saatte şahsen e, bunun şarj olabileceğini düşünmüyorum. Onu söyleyeyim. Yani arkadaşlar böyle. Neyse. Yeni bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Vallahi dediğim gibi ben çok keyif aldım. Yani en güzel keyfi de zaten bakın bu yol için ben beş kuruş para ödemedim arkadaşlar.
Ve şöyle söyleyeyim size, bu ortalamada elli kilometre olarak hesaplayalım. Bu yolculuğun size maliyeti, eğer evdeki şebekeyi falan kullanırsanız, eee, yanılmıyorsam iki buçuk kilowatt civarında bir tüketiminiz olacak. O da üç liradan hesaplarsanız altı yedi buçuk lira vergiler dahil size bu elli kilometre yolun maliyeti olacaktır. Yani hesap ortada arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
They'll be calling me royalty.